<clears throat> Mermerden mezar arkadaşlar. Bakın. Burada da lahit kapağı var. Yalçın abi burayı senin makineyle açtık abi, Lion'la. Buradan sana küçük bir video çekeyim dedim abi. Buradan herkese saygılar, sevgiler. Herkesin Allah gönlüne göre versin. Bakın burası e, Roma dönemine ait. Mermerden çocuk mezarı bu. Lahit. Düz lahit. <coughs> Geçen gün burayı açtık Allah'ın izniyle. Allah nasip etti, açtık. Bakın arkadaşlar. Her taraf ee, tuğla kırığı. Gördüğünüz gibi. Burası komple böyle mezarlık, tarla. Bakın bunlar da tuğla arkadaşlar. Açmış olduğumuz mezar.